Merhabalar, bir sağlık programı ile daha karşınızdayız. Konu yine daha önce de bir programında konuk ettiğim sevgili arkadaşım, nöroloji uzmanı Profesör Doktor Havva Keklikoğlu. Bugün sizinle başka bir konuyu konuşacağız. El ve ayaklarda uyuşma konusunu, özellikle de gebelerde. Hoş geldin Havvacığım.
Hoş bulduk.
Bugünkü konumuz çok çok uzun bir konu ve çok ayrıntılı olarak değerlendirmemiz gereken bir konu.
Evet.
Önce genel bir giriş yapabilir misin el ve ayaklarda uyuşma için? Genel bir bilgilendirme yapabilir miyiz Havvacığım?
Tabii el ve ayaklarımıza giden ve oradaki duyuları alan duysal sinirlerimiz var. Her türlü ağrı, acı, dokunma duyusunu el ve ayaklarımızdan, ciltten alarak beynimize iletiyorlar. Bu sinirlerin etkilendiği durumlarda ellerde ve ayaklarda uyuşmalar ortaya çıkıyor. Bu etkilenmeler metabolik nedenlerle bu sinirin hasar görmesi olabildiği gibi, mesela şeker hastalarında çok sık gördüğümüz gibi bu sinirlerin sıkışmasına bağlı da olabiliyor.
Ne gibi? Evet.
Gebelerde daha çok tuzak nöropatiler dediğimiz bu sinirlerde sıkışma oluyor. Sıkışan sinir, evet, evet, en sık gördüğümüz karpal tünel sendromu hastalarda ilk 3 parmakta uyuşma, ağrı gibi hislere neden oluyor.
Karpal tünel sendromu özellikle.
Daha sonra tedavi edilmezse bu uyuşma hissi ilerleyerek ağrı ve güçsüzlüğe dönüşüyor. Hastalarda ilk 3 parmakta güç kaybı ortaya çıkıyor. Elinde atrofi ortaya çıkıyor.
O zaman metabolik sebepleri saydık.
Yani giderek
Şimdi tuzak nöropatilerden bahsettik.
bunlar sebepler ama metabolik nöropatiler dediğimiz sadece diyabet değil tabii.
Tabii.
Bunun içinde çok fazla neden olabiliyor. Vitamin eksiklikleri olabiliyor. Hastalarda değişik nedenlere bağlı kullanılan ilaçlara bağlı yan etkiler ortaya çıkabiliyor. Bunlar polinöropatiler yapabiliyor. Bazı insanlarda genetik sebepli polinöropatiler olabiliyor. Bizim
Polinöropati dediğimiz el ve ayaklarda uyuşma.
Evet, evet. El ve ayaklarda, ayaklardan başlayan çorap tarzı bir uyuşma varsa ve gittikçe elleri ve vücudun üstüne doğru ilerliyorsa buna polinöropati adını veriyoruz. Bunun dışında tek siniri etkileyen nöropatiler, mononöropatiler olabiliyor. Tuzak nöropatiler de sinir sıkışmasının yol açtığı nöropatiler mononöropati dediğimiz gruba giriyor.
Evet.
Sadece bir sinirin alanında uyuşma ortaya çıkıyor.
Çok, yani gerçekten benim için de çok ayrıntılı bir bilgilendirme oldu.
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ederim. O zaman nedenlerinden biraz bahsettin. Yani metabolik nedenler dedik, sinir sıkışmaları dedik, vitamin eksiklikleri dedik.
Hı hı. Vitamin eksiklikleri. Hı hı.
Hatta ilaçların yan etkisi olarak ortaya çıkabilir dedik. Aslında sadece gebelerimizin değil, aynı zamanda tüm kadınların, hatta tüm erkeklerin, herkesin bu yani bir el ve ayaklarda uyuşma söz konusu olduğunda bunlar açısından mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor.
Evet. Çünkü uyuşmayla başlayan bu hastalık ilerlediğinde motor nöronları etkileyebiliyor.
Hı hı.
Motor nöronların etkilenmesi de felce yol açıyor.
Oo.
Ve genel olarak hani bildiğimiz gibi nöronların etkilenmesi bir yere kadar geri dönüştü.
Hı hı.
Nöronlar öldükten sonra yerine yeni nöron gelemiyor. O yüzden evet
Yani sinir hücrelerini kaybettiğimizde yeni sinir hücrelerimiz olmuyor, oluşmuyor.
oluşmuyor. O nedenle bu tür hastalıklar geri dönüşü olmayan hastalıklar.
O zaman fark edildikleri anda veya biz şüphelendiğimiz, biz veya hastalarımız kendilerinde şüphelendikleri zaman mutlaka bir nöroloji uzmanına danışmalılar.
Evet, erken teşhis hastalığı kısa kısa sürede ve daha iyi tedavi etmeye imkan sağlıyor.
İmkan sağlıyor.
Geç kalmamak lazım.